Müminlerde de çok şiddetli bir muhabbet vardır. İnsanlar da onun hikmetini bazen çıkaramazlar. Yani onu yaşayamayan insanlar onu çıkaramazlar. Halbuki bu insanlar altıncı duyuyu yaşıyorlar. Yani onların bilmediği bir mucize oluşuyor. E, tutku bir mucizedir. Yani derin bir zevktir. Yani e, bir kısmı tutkuyu takliden anlatıyorlar. İşte çok seviyorum diyor aşkı. Ama peki o zaman birbirine hakaret ediyorsun, saldırıyorsun, e, aşağılıyorsun, üzüyorsun. Maddi çıkarına çatıştığında anında harcıyorsun. Kendi nefsinden çatıştığında anında harcıyorsun. E, o zaman onun adı tutku değil. Demek ki sen e, dinlerden, hak dinlerden gelen bir tutku sözünü duymuşsun. İyi bir şey olduğunu bilinçaltında biliyorsun. Onu arıyorsun fakat bulamıyorsun. Küfür de öyle. Onu bilir bilinçaltında fakat yaşayamaz. Mümin bunu bilinçaltında bilir ve en önemlisi yaşar. Allah ona yaşatır. Yani bu özel duyguyu, bu özel sistemi Allah onda yaratır. Mesela o tutkuyu tarif et deseniz bir mümine tarif edemez. Ama şiddetli bir zevk olarak yaşar. Ve tutku yaşlanmayla Müslümanın üzerinden gitmez. Mesela o tip insanlarda hastalıkta gider tutku dediği şey. Mesela aşkı mesela çok beğeniyor, beğendiğini söylediği bir delikanlı oluyor mesela bir kızın. Çocuk herhangi bir hastalık geçiriyor. Elinin yüzünün şekli biraz değişiyor. Bir anda tutku uçuyor, gidiyor.
Aşk bitiyor.
<laughs> Aşk bitiyor. O ne demektir? Demek ki e, tutkunun sahte çok kötü bir taklidinin içerisine girmiş. Ona özenmiş ve gerçek tutkuyu bilmiyor demektir. Halbuki insan gerçekten tutkuyla seviyorsa, mesela eli yüzü yansa da sevdiğinin, onu daha da fazla sever ve daha da derin bir şefkatle ona karşı muhabbet duyar. Çünkü onun cennetteki gerçek yüzünün ne kadar mükemmel olacağını bilir ve sonsuza kadar ondan yaşayacağını da bilir. E, sahte sevgilerde on yıl, on beş yıl, beş yıl, üç yıl, bazen birkaç aydır tutku. Ama gerçek tutku da sonsuza kadardır. Çünkü Allah'ı seviyorsun, Allah'ın tecellisi olarak seviyorsun. Sonsuza kadar Allah'ın öyle tecelli edeceğini bilirsin inşallah, umarsın. O yüzden derin bir sevgiyle sevip e, sonsuza kadar beraber olma isteğiyle bağlanırsın. Bu e, sarsılmaz bir sevgidir. Yoksa öbür türlü rahatça ölüp gideceğini, yok olacağını bildiği bir e, varlığa, hele ki e, evrimden oluştuğuna inanıyorsa, e, bir maymun türü olduğuna inanıyorsa, yani öyle bir insanın aşktan, tutkudan bahsetmesinin ne kadar suni duracağını çocuk olsa bilir. Yani gerçeğin, gerçek mümin bir kadından, gerçek mümin bir erkek çok şiddetli bir haz içerisinde yaşarlar ve katlamalı sevgileri artar. iki, dört, sekiz, on altı tarzında tabir edeyim.
Hı hı hı.
Şiddetli sevgileri artar. Ve birbirlerinden çok hoşnut olurlar. Yani varlığından müthiş memnun olur. Yani görür görmez içi açılır. Ama öbürlerinde de hani bir kahvehaneye gitse, dışarı çıksa da bir hani şu pislikten bir kurtulsak <laughs> evet gibisinden.
De bir kurtulsa.
Yani birbirlerini görmediklerinde huzur duyuyorlar. İşte bu belanın şiddetini göstertiyor.
Onun için Allah mümin erkekler mümin kadınlara, mümin kadınlar mümin erkeklere diyor. Ee, kafir erkekler de kafir kadınlara, kafir kadınlar kafir erkeklere diyor.
Hı hı.
Yani küfreden, yani Allah'a, dine uzak olan insanlar. Cennette de böyledir. Mümin kadınlar. Ee, mesela Allah diyor e, gözlerinin yalnızca eşlerine diyor tutkuyla e, yöneltmiş. Tutkuyla bağlı kadınlardan bahsediyor Allah. İlk özellik olarak buna dikkat çekmiş Allah. Tutku. Yani ve sadece onlara teksif olmuşlar. Yani burada hem sadakat var, hem vefa var, e, hem tutku var. Ve şiddetli bir haz kaynağı olarak Allah bunu belirtmiş. Bu dünyada da ahirette de müminler için bir nimettir. Fakat onlara has bir gizli sırdır.
Evet.
Bunu bilmeyen kadınlar çok çabuk çökerler. Yazık. Yani onlar o güzel canlara, o onun ızdırabıyla, onun e, sıkıntısıyla kısa sürede bedenlerine de yansır, bedenlerini de çökertiyor. Kadınların bu kadar çabuk çökmeleri, birçoğunun bu kadar çirkinleşmesinin kökeninde sevgisizlik var.
Evet.
Sevgi vücudun en şiddetli gıdasıdır.
Doğru.
Yani hücreler, bütün vücut hücreleri sevgiyi tanır. Göz, mesela göz kocaman olur ve sevgiden. Cilt güzelleşir, mesela gerginleşir sevgide. Ses müthiş güzel hale gelir, etkileyici hale gelir. Yani vücut elektriği çok çok güzel hale gelir. Saçları etki eder. Bütün cildi etki eder sevgi. Ama sevgi gittiğinde bütün vücut kanserleşir adeta. Mesela saç kanserleşir. Göz kanserleşir. Yani dili, dudağı, her yeri kanserleşir insanın. Kadında da erkekte de. O yüzden çok çabuk çöküp e, böyle bir çirkinlik, bir e, kütlük, bir köseleleşme, e, bir köselemsi yapı meydana gelir. Mümin kadın ve mümin erkekler de e, bilakis daha körpe ve çok çok daha güzelleşirler. Yani imanın ve sevginin etkisiyle, imandan kaynaklanan sevginin etkisiyle. Bu Allah'ın bir sırrıdır. Ama insanlar bunun farkına varmıyorlar. Birçoğu farkına varmaz. Yani gerçek kadın zaten e, hakiki kadın akıldan şiddetli etkilenir. E, akıllı bir erkek de kadındaki akıldan çok şiddetli etkilenir. Onları Allah birbiri için yaratmıştır. Yani en şiddetli zevk aldıkları şey o ruhani hazdır. Yani etten kemikten insan ikinci dereceden, üçüncü dereceden etkilenir. Ama e, kadının ruhunu e, gösteren yer gözleridir. Kadının gözlerinden sevgi akar. Akıllı bir insana, akıllı olana. Akıllı insandan da, akıllı erkekten de kadının içine doğru şiddetli bir sevgi akar. Yani muazzam bir akış olur karşılıklı. Bu bütün vücudunu şiddetli etkileyen bir haza dönüşür. Mesela akıllı bir insanın, e, akıllı bir kadının sesi de çok etkileyicidir. Yani ruhta derin etki yapar. Konuşması da çok çok derin etki yapar. Yani sırf bakışı ve konuşması çok sökücü ve yani çok sarsıcı derecede etki yapar.
Ama yani karşılıklarını kadın ve erkek için aynıdır bu özellikle.
Hı hı hı.
Akıllı bir kadın yani bir akılsıza e, sevgiyle bakmaktan nefret eder. Yani o onu e, tabii yani tiksinir kadın, yapamaz, ona gücü yetmez.
Ay,
Mesela çok güzel gözlü kadına, çok güzel bakabilen, sevgili dolu kadınlar yazık o o güzellikler hep böyle ket vurulmuş, hep kavrulmuş olarak kalır. Bir türlü öyle bir insanla karşılaşamazlar. Halbuki kadın doya doya sevgisini akıtmak ister. Ve doya doya sevgiyi emmek ve almak ister ama yapamaz, bulamazlar. Ee, çok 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 nadir rastlarlar. Ama orada da mantıklarını kullanıyorlar. O zaman da tamamen belanın içine girmiş oluyorlar. <laughs> Yani çünkü orada da çıkar arıyor yine. Yani aradığını buluyor ama bir sefer üstüne de çıkar arıyor.
evet.
Halbuki orada çıkarsız Allah rızası için onu Allah aşkıyla yapması gerekirken orada bir şeytanın oyununa geliyor. Yine alta düşüyor.